Cat 336D2L ekskavatörün 2000 saatlik periyodik bakımı. 22 litre 10W-30 motor yağını değiştir. Burada bulunan kartel vanasını açıyoruz. Motor yağımız boşalıyor. 12 litre cer yağını değiştir. Cer yağını boşaltmak için boşaltma tapasını açıyoruz. Cer yağımız boşalıyor. Havasını almak için de doldurma tapasını açıyoruz. Seviye kontrol tapası. Aynı şekilde diğer ceri de değiştiriyoruz. 422 75 87 yakıt filtresini değiştir. Yakıt filtresi. Yakıt filtresi değişti. 438-5386 yakıt separatör filtresini değiştir. Yakıt separatör filtresi. Yakıt separatör filtresi değişti. 360-8960 yakıt filtresini değiştir. Yakıt filtresi. Yakıt filtresi değişti. 471-6955 iç, 453-5509 dış hava filtresini değiştir. Hava filtresi, dış hava filtresi, iç hava filtresi. İç hava filtresi değişti. Dış hava filtresi değişti. 10 litre 50 numara kule dönüş yağını değiştir. Kule yağını boşaltmak için kulenin altında bulunan vanayı açıyoruz. Kule yağımız boşalıyor. 563-8152 motor yağ filtresini değiştir. Motor yağ filtresi. Motor yağ filtresi değişti. 5I-8670 hidrolik pilot filtreyi değiştir. Hidrolik pilot filtre. Hidrolik pilot filtre değişti. 093-7521 hidrolik filtreyi değiştir. Hidrolik filtre. Hidrolik filtre değişti. 179-9806 hidrolik tank filtresini değiştir. Hidrolik tank filtresinin bulunduğu yer. Hidrolik tank filtresi.
Hidrolik tank filtresi değişti. 179-2216 kayışı kontrol et. Motor kayışımız herhangi bir çatlak veya kopukluk bulunmuyor. Tamamdır.
Dökme bunu.
22 litre 10W-30 motor yağı dolumu. Motor yağı doluyor.
Doldurma hiç.
10 litre 50 numara kule dönüş yağı dolumu.
Dökme.
Kule yağı doluyor, tamam. 12 litre 50 numara cer yağı dolumu. Seviye tapasından dolduruyoruz yağ gelene kadar. Aynı şekilde diğer ceri de dolduruyoruz. Kova ve tırnak kontrolü yap. Kovayı ve tırnakları gözle muayene ediyoruz. Herhangi bir kırık, çatlak, bağlantı yerlerinde pin boşluğu var mı diye kontrol ediyoruz. Böylelikle CAT 336 D2L ekskavatörün 2000 saatlik periyodik bakımını tamamlıyoruz.